Evet, 11 Mart Cuma Crypto Money Turkey kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bitcoin'in ısrarla 40 bin doları geçmesini ve emniyetli bir seviyede olmasını beklemek istiyorum. Benim kendi şahsi görüşüm. Neden? Çünkü Christine Lagarde'ın bugün Amerika sanki öne atmış gibi onu sen yap bakalım ne olacak der gibi aslında toplantı öncesi aslında beklenen kararlarını açıklamıştı ama toplantının hemen arkasında çok şahin açıklamalar yaptı. Üçüncü çeyrekte varlık alımlarını sonlandıracağını söyledi. Faiz artışlarını da hemen sinyallerini çok sert bir şekilde verdi. Onu açıklamalarından sonra da Euro'da hemen bir aşağı gelme oldu. Şimdi bütün dünya aslında Amerika'yı beklerken Amerika'dan önce atıp öne Christine Lagarde'ı bir nabzı yokladı Amerika. Ve Amerika'da şu anda gelecek olan toplantıda faiz arttırma oranının 25 baz puan olması %97, 94 oranında fiyatla ihtimal olarak gözüküyor. %94. Hiç arttırmama ihtimali de %6 olarak fiyatlanıyor. Yani bunu şu anda piyasa bu şekilde bekliyor arkadaşlar. Yani sıfır hiç arttırmama olasılığı %2.2'ye indi, hatta şöyle söyleyeyim size 25 baz puan arttırma olasılığı da %97.8'e çıktı. Yani çok ciddi yüksek bir seviye. Yani hemen hemen %125 baz puan arttırılacak diye. Ve Amerika'da biliyorsunuz bu yıl 5 kez faiz arttıracağını düşünülüyor. Bunun da yıl sonunda %1,5'la 1,75'e getireceğini. Fakat Christine Lagarde'ın pozisyon olarak Avrupa'da Ukrayna ve Rusya savaşından dolayı ham maddeye ulaşılamayacak olması veya enerji maliyetlerinin çok yükselecek olması zaten hiperenflasyonla uğraşan Avrupa ve tüm dünya uğraşırken Avrupa'yı daha yüklü bir krize götürme ihtimali çok yüksek. Şu anda bu tüm ortalık karışmışken en rahat durumda olacak olan kim? Aslında Amerika. Jeopolitik olarak bile biliyorsunuz Atlas Okyanusu var orada. Onlar uzaktan seyredecekler. Fakat her şeye rağmen %97.8 oranında 25 baz puan fiyatlamasına zaten piyasa hemen hemen alışıyor şu anda. Yani alıştı gibi. Ama veya bir sürpriz yaparsa Amerika, yani erken bir şekilde 50 baz puan arttırmaya kalkarsa, 25 değil de 50 arttırmaya kalkarsa piyasa buna sert tepki verme ihtimali yüksek. Çünkü Christine Lagarde'ı önden kullanmış olmalarını ben yani bir anlam veremedim. Çünkü çok sıkıntılı bir durum oluşabilir piyasa için. Amerika bir taktik değişikliği yaparsa. Çünkü dijital doları hazırlayan Amerika'nın önden doları mutlaka çok güçlü seviyelere getirmesi lazım ki o piyasada işte ben var olacağım derken ki bütün kurallamaları da regülasyon adı altında yapıyor. Tabii ki regülasyon kesinlikle iyi, yatırımcıyı korumak üzere. Borsaların kendine çeki düzen vermesini, bir de projelerin hepsinin bir doğru rota üzerinde ilerlemesi için bir mücadele ediyor Amerika. Bu kısmına saygı duyuyoruz diyebiliriz. Ama Amerika'nın bu planın içerisinde mutlaka dijital dolara geçmeden önceki blockchain zincirine bütün sistemin evrilmesinden önce doları en yüksek seviyeye taşımak için çok ciddi planları var. Ve bu savaş kısmında da en uzakta durmasının büyük avantajını kullanırken de Christine Lagarde'ı da öne attığını düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. O yüzden pozisyona girmek için kesinlikle acele etmeyin. Yeni pozisyon açacak olan arkadaşlardan bahsediyorum. Yani benim 16'sında 15'inde toplantılar bitince Amerika tarafından açıklanacak faiz oranını mutlaka beklememiz gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki çok yüksek bir oranda 25 baz puan diye düşünüyor. Ben de aslında 25 baz puan yapacaklar diye düşünüyorum. Ama işte her zaman düşündüklerimiz olmuyor. Temkinli davranmakta fayda var. 40 bin doların üzerine tekrar Bitcoin geçmeden Bitcoin ve Ethereum geri çekildiğinde bütün piyasa geri çekilebiliyor. Şimdi tek tek bazı coinlerde fiyatlama olmasına aldanmayın. Bu bir boğa tuzağı olabilir. Yukarı çekip tekrar bir kademe aşağı alabilirler. Yani bu savaş ortamı geçmeden ben kesinlikle net hareket edilmesi çok zor diye düşünüyorum. Analizlerle ilgili herkes işte bir şeyler söylüyor. Aşırı aşağı seviyeler, o kadar aşağı seviyelerde değil tabii ki beklenti olarak ama trade yapmak için sakin beklemenin daha uyumlu olabileceğini ben kendi şahsım adına düşünüyorum. Bu da benim kişisel yorumum, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi bu akşam YouTube kanalımızdaki bu videoyu seyreden arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Telegram kanalımızda bu akşam sesli sohbetimiz olacak. Saat 22 gibi açmayı düşünüyorum. 12'de TikTok yayınımız olduğu için 2 saat süre içerisinde sizlerle sesli sohbette olacağız. Sesli sohbette sorularınıza cevap vereceğiz. Piyasa hakkındaki görüş alışverişimizi yaparız. Fakat ondan önce de projemizle ilgili toplantılarımız olduğu için daha erken açamıyoruz. 12'de de TikTok'a geçeceğim. TikTok'ta gece 3'e kadar arkadaşlara yardımcı oluyorum. Destek direnç noktalarını görmeleri için analiz olarak grafikler, o grafikleri de tekrar Telegram kanalımıza attığımız için zaten Telegram takipçi arkadaşlarımız anlık o anki saatlik grafiklerde destek direnç noktalarını görebiliyor. Ama o saniye baktığım için 12'den 3'e kadar anlık bir şekilde pozisyon takip eden arkadaşlar için faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ve MEXC borsasıyla yeni bir hesap açtık. MEXC ile bugünden başlayan bir diyalogumuz olsun diye ve %50 indirimli referans linkinden kullanacak arkadaşlara da %50 indirimli, benim referans linkimden giren arkadaşlar %50 indirimli bir şekilde MEXC borsasında, Singapur'un önemli bir borsası biliyorsunuz. Çalışmaya başladığımız, çok sevdiğimiz harika Metaverse projemizi Uzak Doğu listelemesinde düşündüğümüz zaten borsa olduğu için bugünden temaslarına başladık. Projeyle ilgili çok ciddi çalışmalarımızın tüm detayları içinde bir sonraki hamlelerine kadar bütün diyaloglarını yapıyoruz. O yüzden MEXC borsa linkinden aşağıdan üye olacak olan arkadaşlar da oradaki daha başka borsalarda olmayan Coinlerle de ilgili fırsatları değerlendirebilir. Singapur'un önemli bir borsası MEXC borsası güzel arkadaşlarım. Bugün aslında dediğim gibi piyasada benim açımdan en önemli şey Christine Lagarde'ın açıklamaları oldu ve onu Amerika tarafından öne atılmış, arkadan seyredilmesi oldu benim açımdan. Bazı projelerin haberleri var tabii ki ama şunu söylemek istiyorum size. İşte Terra Luna'nın çok ciddi bir rakamla stake edilmiş olması, bazı projelerin biraz fiyatlanması ki dünden beri zaten piyasada bazı Waves ile ilgili biliyorsunuz bir dalga halinde ilerleyen bir rakam var ama işte orada tekrar bir seviye kaybeder mi diye birçok iyi proje istendiği gibi de yürümüyor ama şu anda Bitcoin eğer destek seviyesine doğru çekilirse bu piyasa için bir sıkıntı olur. Yani alt diğer tüm coinler için. Ethereum'da şu anda anlık baktığımızda 2619 dolar civarında seyrediyor. Bitcoin'in şu anda 39.700 dolar üstündeki direnci kırması, sonra 42.700'e gitmesi ve 100 günlük hareketli ortalamanın üzerine kendini atmadan piyasada trend döndü diyemeyiz. Ana trend döndü diyemeyiz. Şu anda bu savaş ortamının, diyorum ya, ham maddeye ulaşmanın ve enerji maliyetlerinin yükseleceğini hesaplarsak aslında doları da Amerika'nın öncesinde güçlendirmek için çok iyi planlar yaptığını düşünüyorum. Bu da benim şahsi görüşüm. O yüzden yani önümüzdeki bir aylık dönemde çok daha dikkatli hareket etmekte fayda var arkadaşlar. Sürekli de Rus vatandaşlarına ve Rusya'ya karşı da finansal yaptırımlar da devam ediyor. Bunun da yani etkilerini göreceğiz. Ama bu mutlaka sona erecektir. Ama bu sona ermeyi seyretmek lazım. Sakin hareket etmek lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Takip eden tüm arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum destekleri için. Hele TikTok'tan çok ciddi destek alıyoruz. Burada da video altına yorum yaparsanız, beğeni ve paylaşım yaparsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Tekrar görüşmek üzere bir sonraki videoda.